Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Büyük kafa. Çok fazla savunmada kalıyor. Yok böyle bir gol. Oradan golü var. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Havadan vurdu. Top, top direkten döndü. Top yağıyor. Süper bir gol. Hakem yaptı sandık ama değil. Buzu adeta park. Maç üç bir. Ayağının içiyle vurdu. Topu doksana astı. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Gol, gol, gol. Sürekli doksanı görüyor. Mükemmel bir kafa golü. Üstten gol peşinde. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Kafasıyla vurdu. İyi vurursa gol olur. Kapanmayacak bir fark yok. Görünmezliği buldu sanki. Rakibinin üst görünmeden gol atabilmek de mümkün. İşte gol. Fark aç, çivi gibi çaktı. Güzel şut. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Top direğe çarptı. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Yukarıdan gol peşinde. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Hakem oyunu değiştirecek mi? Artık son düdük bekleniyor. Ve maç bitti. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele ilk gol çok hızlı geldi.
Burada video.
Sezonda son saatler. Bakalım gal kafa vuruşuyla gol geldi. Aniden büyük kafa, büyük kafa zamanı. Kale önünde savunma yapıyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde.
Bu kez kafayla gol geldi. Çift gol kullanıldı. Üstten gol peşinde. Buzlama basıldı. Ortada buz muz kalmadı. Sürekli doksanı görüyor. Güzel şut. Bir kafa ve gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan golü var. Sakin kalıp rakibinin hata yap. Mükemmel bir kafa golü.
Aman meva geri çıktı.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafam kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Abinin yanına bak burada. Tamam mı?
Oyuncular süper güçleri tükettiler. Maçın son otuz saniyesi.
Yani az seçebiliriz.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kafa vuruşu geldi. Bir kafa ve gol. Ceza sahasına doğru. İyi vurdu. Tam doksana taktı. Havadan vurdu. Maçı aman Allah'ım gol gol gol. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta son beş saniye. Ayağının işte bu kadar. doksan saniye sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik. Berabere bitti.